Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Türkçenin vazgeçilmez konularından biri olan yazım kurallarıyla karşınızdayız. Yazım kuralları uzunca bir konu olduğu için iki ayrı videomuzun birincisiyle hemen başlamak istiyorum. Bakalım birinci kuralımıza, saatlerin arasına nokta konur, gelen ek kesmeyle ayrılır. Hemen örneklerime odaklanıyorum. on üç kırk beş T. Bakın saatle dakikanın arasına nokta konduğunu sizler de görüyorsunuz. Bazen sorular geliyor bize bununla ilgili. Öğretmenim ama dijital saatlerde iki nokta kullanılıyor. Evet ama biz bunu yazıya çevirdiğimizde yazı olarak yazdığımız iki nokta kullanamıyoruz. Kullanırsak yazım hatası yaparız. Peki gelen eklerimize kesme işaretiyle ayrılacaktır demiştik. Peki eklerimize bakalım. on üç kırk beş T. Neye göre ek getiriyoruz biz? Tabii ki de kelimemizin son harfine göre getireceğiz. Yani on üç kırk beş dediğimizde Ş ile biten bir kelimemiz var. Yani sert bir ünsüzdür. Fıstıkçı Şahap, hatırlayalım mı? Peki sert ünsüzlerden sonra gelen eklerimiz eğer yumuşak bir ünsüzle başlıyorsa hemen o da sertleşecek ve ektir. Dolayısıyla doğru yazım hangisidir? Tabii ki de birinci yazımımızdır. İkinci kuralımız, kurum ve kuruluş adlarının kısaltmaları büyük harfle yapılır. Yani bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltmasını görüyorsunuz. T B M M, Türk Silahlı Kuvvetleri T S K, Türk Dil Kurumu T D K. Peki aralarda nokta işaretini görmüyorsunuz. Nokta yazarsak, koyarsak daha doğrusu yazım yanlışı yapmış olacağız. Peki istisnalarımız nelermiş? Gelenekselleşen Türkiye Cumhuriyeti ile Türkçe noktalı olarak karşımıza çıkacaktır. Notumuz var yine burada beş yıldızlı görüyorsunuz. Kurum ve kuruluş adları kısaltıldığında ek kısaltmanın okunuşuna göre gelecektir ve hep ince ünlü olarak getireceğiz. Hemen yanlışı gösteriyorum size. Bakın bu kısaltmayı kalın ünlüyle okursak arkadaşlar T D K diyoruz ve getirmiş olduğumuz ek de kalın şekilde gelecek. Bakın yazım yanlışı yapıyoruz. Ama doğru yazım hangisi? T D K şeklinde okuyacağız. İnce ünlülerle okuyacağız. Ekimizi de nin şeklinde getireceğiz. Evet, devam edelim. Bir de bizim Türkçe'de biliyorsunuz üç farklı görevde kullanılan ki'lerimiz vardı. Bağlaç olan ki diğer bağlaçlar gibi her zaman ayrı yazılırdı. Fakat ki'nin kalıplaşarak bitişik yazılmış olduğu kelimelerimiz var bizim. Bakın simbohçam olarak kodlamıştık. Nelerdi bunlar? Sanki, illaki, meğer ki, belki, oysa ki, halbuki, çünkü ve madem ki olarak karşımıza çıkar.
Diğer kuralımız, küçük harfle yapılan kısaltmalarda gelen ek kelimenin açılımına göre gelecektir. Ne demek istiyoruz? Örneğin kuruş kelimesinin bakın kısaltması K R'dir. Arkasından noktamızı yazdık. Fakat ben bir ek getirmek istersem buna hemen kelimenin açılımını baz alacağım arkadaşlar. Yani ne diyeceksiniz? Kuruş diyeceğiz ve un ekini açılımına göre uygun şekilde getireceğiz. Evet, beşinci kuralımız özel isim veya şöyle yapalım. Özel isim veya unvan olan bir kelime birkaç harfle kısaltılırsa yalnız ilk harfi büyük yazacaksınız. Yani profesörün kısaltmasında bakın prof yazdık. Diğer harfler küçük, sadece P büyük yazılmış. Yine avukat av olarak yazdık, noktamızı koyuyoruz. Yine İstanbul dediğimizde İstanbul ist şeklinde yazıp noktamızı koyduk. Bir de burada Gün Caddesi'ni kısalttım sizler için. Yine caddeden sonra kısaltmamız caddir ve noktamızı koyacaksınız. Hemen altıncı kuralımız, özel isim olmayan kelimelerin kısaltmaları nasıl yapılacak? Özel isim olmayan kelimelerin kısaltması tabii ki de küçük harflerle yapılacak ve arkasına hemen nokta konacak. Bakın cilt C nokta, sayfa S nokta ya da çok görürsünüz bu kelimeleri sizler metinlerde çeviren çev nokta olarak karşımıza çıkacak. Peki bu kısaltmalara da bazen ekler getirilebiliyor. Nasıl yapacağız öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. Hemen eki getirmiş olduğumuz kelimeyi okuyacağız arkadaşlar ve ekimizi öyle getireceğiz. Yani ekler kelimenin okunuşuna göre gelecek. Örneğin V B, yani ek getirmek istiyorum. Hemen okunuşuna dikkat edeceğim. Ve benzerleri. Sayfa dediğimizde kısaltması S F noktadır. Ama ek getirmek istersem sayfalar şeklinde getireceğim. Yine edebiyatı, bakın orada da yine bir örneğimiz mevcut. Bakarsanız. Hemen yedinci kuralımıza devam edelim. Elementlerin ve ölçülerin kısaltmalarındaysa nokta kullanmıyoruz kesinlikle. Kullanırsanız yazım hatası yapmış olursunuz. Bakalım metre nokta koyarsanız yazım hatası arkadaşlar. Sadece metre M şeklinde. Santimetre C M bakın. Gram yine G şeklinde. Yine burada elementlerimizin kısaltmaları mevcut. Peki bu kısaltmaları ek getirirsek biz kısaltmaya göre mi getireceğiz? Yoksa kelimenin açılımına göre mi getireceğiz? Tabii ki de kelimenin okunuşuna göre. Yani metreye, santimetreyi, gramdan ve gelen eklerimizi görüyorsunuz. Kesme işaretiyle ayırıyoruz arkadaşlar.
Evet, sekizinci kuralımız kurum ve kuruluş adlarına gelen eklerimiz ise kesinlikle ama kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi, bakın ne ekimizi getirdik ama kesinlikle ne yapmayacaksınız? Kesme işareti kullanmayacaksınız. Ya da bir kurum ismimiz var, Türk Dil Kurumu dediğimizde bakın ekimizin altını çizdim ama asla kesme işareti kullanmıyorum. Yine istisnamız var burada. Avrupa Birliği ne görüyorsunuz? Ekimi kesmeyle ayırmak durumundayım. Peki okullar, şöyle bir buraya da üç yıldızlı bir not şeklinde yazdım. Okullar nedir? Okullar da bir kurum adıdır. Hemen yön isimlerinin yazımını görüyorsunuz. Bakın burada şöyle çekelim hemen kağıdımızı da daha güzel görmeniz için. Yönlerimiz nelerdi bizim? Bakın burada hemen çizdim sizlere. Kuzey, güney, doğu ve batı. Ana yönlerimizde kuzey, doğu, güney, doğu, güney batı ve kuzey batıda ara yönlerimizde. Ara yönlerimiz dört tane görüyorsunuz. Ana yönlerimiz de öyle. Ara yönler nasıl yazılmış? Bitişik, yani birleşik yazılmış. Bu notumuzu da şöyle size göstermek istiyorum. Peki nasıl yazacağız? Eğer bizim bu ana yönlerimiz ya da ara yönlerimiz bir yer adından sonra gelirse bu örnekte olduğu gibi küçük yazmak durumundasınız. Neden? Çünkü yön kelimesi batı yer isminden sonra gelmiş. Ama buradaki gibi eğer benim yön bildiren kelimem bir yer adının başına gelirse büyük yazmak durumundasınız. Onuncu kuralımız dağ, ova, nehir, göl ve boğaz nasıl yazılacak? Hemen bakalım. Bu kelimeler de eğer bir yer adından sonra kullanılırsa büyük yazılacak. Örneğin Ağrı Dağı, Van Gölü ve Konya Ovası. Zaten mantık olarak arkadaşlar Ağrı Dağı, Van Gölü, Konya Ovası örneklerimizi çoğaltabiliriz. Dünyada bir tanedir ve özel isim niteliği kazandıkları için zaten büyük yazılmak durumundadırlar. Ancak bakın notumuza bakalım. Van kedisi, Antep fıstığı. Buradaki kedi ve fıstık kelimeleri de bir şehre bakın bağlanmış. Şehir isimlerine bağlanmış. Ancak kedi ve fıstık. Bakın kedi dediğimizde, fıstık dediğimizde bu türlerden bir sürü var. Dolayısıyla özel isim olma özelliğini kaybedip cins isim olduklarından dolayı nasıl yazdık? Küçük yazdık. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Hemen baş kelimesinin yazımıyla devam edelim. Baş kelimesi ikileme olarak da karşımıza çıkabilir. Ya da normal bir kelimeyle birleşerek de karşımıza çıkabilir. Yani ikileme olmadan. Eğer ikileme ise karşımıza çıktığında bakın başa baş ya da baş başa dediğimizde nasıl yazacağız? Ayrı. Neden? Çünkü ikilemeler zaten her zaman ayrı yazılır. Ancak buradaki gibi başhekim, başvuru, başçavuş ya da başbakan derken karşımıza çıkarsa baş kelimesi diğer bir kelimeyle birleşerek nasıl yazıyorsunuz? Bitişik yazıyorsunuz. Peki notumuza hemen odaklanalım. İkilemeler nasıl yazılır? Her zaman ayrı yazılır. İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez arkadaşlar. Örneklerimize bakalım hemen.
Düşe kalka, eski püskü, el ele, peşi peşine ve yan yana ayrı yazıyoruz ikilemelerimizi. Devam edelim hemen. Yine burada dikkatinizi çekmek istediğim bir üç yıldızlı notumuz var. Gitgide bir ikileme değildir ve her zaman bitişik yazılacaktır. Peki alt üst kelimeleri nasıl yazılacak? Bu kelimeler de yer adı bildirmiyorsa bitişik yazılacak ama yer adı bildiriyorsa ayrı yazılacak. Yani yer adı bildirmesi zaten kelimenin anlamını koruduğu anlamına gelir. O yüzden de ayrı yazılmak durumundadır. Örneğin akşamüstü. Bakın üst kelimesi burada akşam kelimesiyle birleşerek bir zaman anlamı taşıyor. Dolayısıyla bitişik yazılır ama yeraltı, böbrek üstü. Hemen şöyle düşünebilirsiniz bunu. Yerin altı oluyor mu? Böbreğin üstü oluyor mu? Evet oluyor. Yani bunlar bir yer bildiriyor. O zaman bitişik yazılamaz, ayrı yazılacaktır. Bakın yine ayak altı, bilinçaltı, gerçeküstü ve bayramüstü dediğimizde bu kelimelerdeki üstler ve altlar yer adı bildirmediği için bitişik yazılacaktır. Hemen gelelim on üçüncü kuralımıza. Üleştirme sayıları nasıl yazılacak? Önce üleştirme kelimesinin anlamının paylaştırmak olduğunu söyleyelim. Eğer bir sayıya beşteki örneğimize bakalım, beş kelimesine bakalım örneğimizdeki daha doğrusu. Ar, er ya da şar, şar gibi ekler getirerek üleştirme sayısı elde ediyorsak bu kelimemiz ancak ve ancak yazıyla yazılır. Eğer buradaki gibi sayıyla yazarsanız beşi yazım yanlışı yapmış olursunuz. Hemen yine noktalı bir e, kuralımız var burada, görüyorsunuz. Bakalım hemen beraber. Özel isimlere getirilen ekler. Eğer ki çekim eki ise bu ek kesme işaretiyle ayrılır, ancak yapım eki ise kesme işaretiyle ayrılmaz arkadaşlar. Bakalım örneklerimize. İzmir özel isimdir. Bunun üzerine getirmiş olduğumuz bir in yani çekim eki var. Çekim eki olduğu için kesmeyle ayıracaksınız. Ancak İzmirli yeni bir kelime türüyor değil mi? İzmir'den İzmirli oldu. Yapım eki asla kesme işaretiyle ayrılmaz. Peki öğretmenim, eğer bir kelimede bir yapım eki var, üzerinde de çekim eki varsa biz bu sonradan gelen, en sona gelen çekim ekini kesme işareti ayıracak mıyız dediğinizi duyar gibiyim. Hayır arkadaşlar. Eğer bir kelimemizin üzerinde yapım eki, onun da üzerinde çekim eki varsa yine çekim ekini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Bu kurala lütfen dikkat edelim. Devam edelim hemen. Bizim saygınlık, meslek, unvan ve rütbe bildiren lakaplarımız var. Tıpkı burada olduğu gibi Ayşe Hanım, Ali Bey ve Doktor Murat dediğimizde bakın saygınlık belirtiyor Hanım ve Bey ya da burada meslek bildiriyor, unvan bildiriyor Doktor Murat dediğimizde her zaman büyük yazacağız arkadaşlar. Peki diğer kuralımız neymiş? Teyze, amca, hala gibi akrabalık belirten kelimeler küçük yazılacak.
Yani bu kelimeleri gördüğümüz zaman illaki bizim akrabamız olması gerekmiyor bu teyze, amca, hala. Her zaman küçük yazacağız. Örneğin Melek abla ve Burçin yengem dediğimizde ablanın A'sı ve yengenin Y'si küçük yazılacaktır. Ancak diyorum yine bu akrabalık bildiren kelimeler eğer ki bazen karşımıza lakap olarak ya da unvan olarak da çıkabilir. İşte o zaman arkadaşlar ne yapacaksınız? Büyük yazacaksınız. Örneğin Nene Hatun, Telli Baba ya da Dayı Osman dediğimizde bu kelimelerimiz büyük yazılmak durumundadır. Evet, yine on yedinci kuralımıza devam edeceğim. Bir yer adından sonra gelen il, köy, ilçe ve kasaba kelimeleri de karşımıza çıkabiliyor. Bunlar her zaman küçük yazılacak. Örneğin Ankara ili derken bakın ilin i'sini küçük yazmak durumundasınız. Büyük yazarsanız ne yaparsınız? Yazım yanlışı yaparsınız. Menderes ilçesi, ilçenin i'si küçük. Ya da Delice köyü, köyün k'si de küçük yazılmak durumundadır. Peki on sekizinci kuralımız neymiş? Mahalle, cadde, sokak isimleri de her zaman büyük yazılacak. Neden? Çünkü bir belli bir adresi ifade ediyor çocuklar. Kemalpaşa Mahallesi dediğimizde mahallenin M'si büyük yazılacak. Yine Atatürk Caddesi dediğimizde caddenin C'si de büyük yazılacak. Peki biz bu e, işte mahalleye, cadde ve sokak bildiren isimlere ek getirirsek kesme işaretiyle ayıracak mıyız? Tabii ki de ayıracağız arkadaşlar. Burada örneğini sizlerle paylaştım. Atatürk Caddesi'nde dediğimizde ne yapacağız? Kesme işaretiyle ayrılacağız. Evet arkadaşlar, yazım kurallarıyla ilgili birinci videomuz bu kadardı. İkinci videomuz da hemen arkasından gelecektir. Takipte olunuz lütfen. E, kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.